Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Asit ve bazların maddeleri etkilemesiyle ilgili deneyimizde öncelikle gerekli olan malzemeleri tanıtıyoruz. Cisimleri tutmak için bir makasımız var. Hidroklorik asit çözeltisi, sodyum hidroksit çözeltisi, diğer adıyla e, sudkostik çözeltisi. Tabi asit ve bazlarla çalışırken arkadaşlar tehlikeli olabilir. O yüzden güvenlik önlemlerini almamız gerekiyor. Maske ve gözlüğümüzü takmamız gerekiyor. Asit çözeltimizi cam kabımıza koyduk. Baz çözeltimizi plastik kabımıza koyduk. Çünkü bazlar cam kapları aşındırdığı için bazları cam kaba koymamamız gerekiyor. Dijital sıcaklık ölçer yani termometremiz. Asite koyacağımız metalimiz alüminyum metali. Bir de bir cam parçamız bazların camı etkilediğini göstereceğiz. Güvenlik önlemlerimizi öncelikle alalım. Maskemizi takıyoruz. Gözlüğümüzü de takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra deneyimizi, deneyimizi yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar asitler maddelere etki ederken kimyasal tepkime ile o maddelerin yapısını değiştirir, aşındırır. O yüzden sıcaklık değişimi olur. O yüzden maddelerimizin sıcaklığını ölçüyoruz öncelikle. Asit çözeltimizin sıcaklığı gördüğünüz gibi yirmi sekiz derece. Tabii metallerin asitte, asitin metalleri daha doğrusu aşındırdığını gözlemlemek için arkadaşlar e, bu aşındırma kimyasal tepkime ile oluyor. Asit çözeltimizin ilk sıcaklığını ölçü, ölç, ölçtük ve ne yapıyoruz? Metalimizi asit çözeltisinin içine koyacağız ve gözlemleyeceğiz. Metalimiz alüminyum metali arkadaşlar. Dediğimiz gibi asit ve bazlarla çalışmak tehlikeli olabilir. Her seferinde asite temas etmemek için ne yapıyoruz? Makası kullanıyoruz. Şöyle yavaşça asit kabımıza metali koyacağız. Tabii bir müddet bekleyeceğiz. Ondan sonra cam örneğimizi şöyle baz çözeltimizin içine koyacağız. Tabii baz çözeltimizin ilk sıcaklığını da ölçelim.
Evet, gördüğünüz gibi yirmi dokuz derece. Asit çözeltimizin tepkimesi çok hızlı gerçekleşiyor. Ve hemen köpürmeler meydana geliyor gördüğünüz gibi. Asit çözeltimiz metale hemen etki etmeye başladı. Şu anda metali asit çözeltimiz ne yapıyor? Aşındırıyor. Peki asit çözeltimizin şimdiki sıcaklığını ölçelim. Daha önce kaç dereceydi? yirmi sekiz derece idi. Biraz daha beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Daha net sonuç alabilmemiz için. Tabii şu anda baz çözeltimizin içinde camımız vardı. Arkadaşlar bazların camları tahriş etmesi asitlerin metali tahriş etmesine göre çok daha yavaş bir reaksiyon, bir kimyasal tepkime. O yüzden bazda köpürmeyi gözlemek biraz zor olacak baz çözeltisinde. Asitin metali etkilemesi çok hızlı olduğu için bakın köpürmeyi somut bir şekilde görüyorsunuz. Asit çözeltimizin sıcaklığını ölçelim. Gördüğünüz gibi sıcaklık kaç derece? altmış iki derece arkadaşlar. Yani sıcaklık yükselmiş. Evet, bazılar da camları tahriş eder fakat bu tepkime çok yavaş olur arkadaşlar. Biz şimdi tepkimedeki köpürmeyi gözlemleyemesek de sıcaklık değişiminden aslında bazların camı tahriş ettiğini tahmin ederiz. Çünkü sıcaklık değişimi bir kimyasal tepkime olduğunu, bu kimyasal tepkime de camın, bazın cama etki ettiğini, tahriş ettiğini bize gösterecek. Evet, baz çözeltimize camı koyduk ve orada somut bir şey gözlemiyoruz. Çünkü reaksiyon çok yavaş fakat sıcaklığın arttığını görüyorsunuz. Bu sıcaklık artışından da bazların camları tahriş ettiğini e, tahmin ederiz arkadaşlar. Metalimizin ne kadar tahriş olduğunu göz, görmeniz için arkadaşlar içindeki asidi döküp metali göstereceğim. Metalimize baktığımızda renginin değiştiğini, yüzeyinin karardığını, artı tahriş olduğu için çok inceldiğini, yeterince bekletirsek metalimizin tamamının tahriş olacağını e, söyleyebiliriz. Baz bulunan, e, baz çözelti bulunan kabımız içinde cam olan kabımızda da kimyasal tepkimenin olduğunu, e, daha doğrusu devam ettiğini göstermemiz için sürekli sıcaklık artışı olması gerekiyor arkadaşlar. Tekrar kabımızın sıcaklığını ölçtüğümüzde gördüğünüz gibi kırk dört derece olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu deneyimizde asitlerin metalleri aşındırdığını, kimyasal tepkime gerçekleştiğini, kimyasal tepkime ile aşındırmayı yaptığını gözlemledik. Aynı şekilde bazların camları aşındırdığını, bunun da bu aşındırma, bu tepkimenin yavaş olması Ee, sıcaklık artışını gözlemleyerek biz bu tepkimenin gerçekleştiğini, bazların camı aşındırdığını ispatlamış olduk. Diğer deneylerimizi de izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.